Hazreti Yunus'un bir kez gönül yıktın ise o kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil derken gönül kırmamaya atfen o gösterdiği hassasiyet gönlünde Allah'ı, Rabbi, e, doğruluğu bilen insanlar için geçerli. Yani ambulansla can çekişen bir adamın trafikte peşine takılarak kendine avantaj elde etmeye çalışan ayının taşıdığı şey gönül değil. Gönül vicdan sahibi, Rabbini bilen, doğruyu, hakikati, eğriyi doğruyu bilen insanların taşıdığı şeye denir. Her kalp gönül değildir. Gönül içinde ne taşıdığınla alakalıdır. Dolayısıyla hani gönül kırma, hayır efendim, o ambulansın peşine takılıp onun mağduriyetinden avantaj devşirmeye çalışan adamın gönlünü kır kardeşim denk gelirse. Yaptığının doğru olmadığını yüzüne vur, onu utandır. Ama e, gerçekten Rabbini bilen, normalde özünde bir kötülük olmayan, o an bir hata, bir şey yapmış, seni kırmış ve kırmış olmaklığından kaynaklanan kendisi daha incinmiş biri varsa işte ona dikkat et. Ona merhametle yaklaş.